Dedim dedim inanmadınız. Ne oldu şimdi? Bu teorim tuttu. Carol 5. bölümün sonunda soğuk hava deposunda bir şey görmüştü ve şoka girmişti ve ben burada gördüklerinin insan bedenleri, insan parçaları olduğunu söylemiştim ve bu teorim tuttu. Neden bunları demiştim? Çünkü mezar deşen kurtlar, leş yiyen kargalar, kuzgunlar da bana insandan türetilmiş bir şey olduklarını çağrıştırmıştı ve bu doğru oldu. Bu teorilerimin tutması da beni çok mutlu etti. Ama asıl benim hoşuma giden bu teorinin tutması değil de diğeriydi. Yani ben ne demiştim? Carol bunları öğreniyor işte, bilgi topluyor, tahtaya yazıyor, bunlar yalan söyleyemiyorlar, bunlar insan yiyorlar falan diye. Ama bu haberlerin diğer kurtarılmışların umurunda olmayacağını düşündüm ki öyle oldu. Tabii ki bu kurtarılmışlardan en mutlu olan bu Kumba. Yani bu virüslüleri kapısında köpek etmiş. James Bond filmindeki kumarhane sahnesini yaptırmış adamlara, işte tek gözlü falan filan. Adam hayatını yaşıyor. Tabii ki bu adam tekrar eskiye dönmesini istemez. Çünkü eski hayatının ne olduğunu bilmiyoruz. Belki sıradan bir insandı. Yani Kumba Carol'a ben böyle iyiyim diyor.
İyisin tabii.
Neyse, Carol Kumba'ya Las Vegas'a insan yediklerini anlatmaya gitti ama o daha giderken bu virüslüler John Cena'nın başrolünde oynadığı bir klip hazırlamışlar HDP diye. HDP Human Derived Protein, yani insan kaynaklı protein. Yani çok masumane anlatmışlar. İşte biz hayvanları yiyemiyoruz, bitkileri, sebzeleri bile dalından kopmasa yiyemiyoruz. Sadece yere düşenleri yiyoruz.
Sadece meyve topluyoruz. Toplamayın ulan! Düşenlerden yiyin!
Onun için bizim böyle bir şey önlem almamız lazım. Bunları depoluyoruz diyor. Bunlara da insan protein şeyleri var diyor. Benim gibi bir insan, John Cena gibi bir insan da anca bu kadar protein alması lazım diyor. Bu arada Kumba bunu çoktan öğrenmiş. Çünkü John Cena onun bodybuilding hocalığını da yapmış. Carol insan parçalarını gördüğünden daha çok şok yaşadı bu videoyu gördüğünde. Çünkü çok normal gibi, çok masumane anlattılar. Bu da onun canını çok sıktı. Sonra barış elçisi Kumba buna dedi ki, Carol'a dedi ki 10 yıl içinde açlıklar başlayacak. Çünkü hayvancılık yapamıyorlar, sebze meyve de yapamıyorlar, tarım da yapamıyorlar. Ne yapacaklar? 10 yıl içinde açlıktan ölmeler başlayacak diyor. Çünkü bunlar her şeyi biliyorlar biliyorsunuz ortak akılla. Bunlar, bu kurtarılmışlar, Carol ve Manousos hariç, bunlar haftalık toplanıyorlarmış. Hatta bazen Zoom'dan toplanıyorlarmış. Bu Zoom toplantılarının birinde de bunlara, bu virüslülere şey teklif etmişler. Yani robotik tarım yapın. Hani siz yapmayacaksınız onlar yapın diye. Ama onlar yine zarar verdiklerini düşünerek kabul etmemişler. Şimdi gelelim asıl bombaya. Virüslü olanlar virüslü olmayanlara virüsü nasıl bulaştıracaklarını buldular. Evet, bütün ortak akıl, bütün dünyanın aklı toplanmış insanların bunu bulması sadece 11 gün sürdü. Ama bu çok acı bir şekilde olacak diyor. Ağrılı bir şekilde olacak. İnsanlardan kök hücre alıp o şekilde bulaştırabileceklerini söylediler. Carol bir şok daha yaşadı. Kendisi bir adım öne geçtiğini düşünmüştü. Hani bunun bir geri dönüşü olduğunu, bu virüsten kurtarılmanın bir yolu olduğunu öğrenmişti. Ama şimdi bunların kendisini kendi taraflarına çekebileceğini öğrendi. Bu da onu çok üzdü ve onlara dedi ki benden bir şey alamazsınız, buna izin vermiyorum dedi. Bunlar da kabul ettiler. Senden Senin izin vermedikçe bir şey almayacağız diye izin verdiler. Carol biraz rahatladı ama ben çok rahatlayamadım. Neden derseniz çünkü hatırlarsınız Carol'ın partneri ölmeden önce bunların tarafına geçmişti ve bunlar Carol'ın hatıralarına sahipler. Tabi partnerinin bildiği kadarıyla. Şeyi hatırlarsanız ikinci bölümde mi bir bölümün başında bunlar bu partneriyle bir Norveç gibi bir yerde soğuk bir tatile gitmişlerdi. Buz evi gibi. Oradan kuzey ışıklarını izliyorlardı. Partneri demişti ki ne kadar güzel bir manzara. O da demişti buradan da bize şöyle bir mesaj olabilir. Carol'ın hücreleri her yerde geziyor olabilir. Bunu da nereden bilebiliriz nerede olduklarını? Çünkü partnerinin hatıralarını onlar saklıyorlar, biliyorlar. Bu yüzden onu bulabilirler. Bunu da gelecek bölümlerde göreceğiz. Ve önemli olan başka bir mevzu da Manusos'un Carol'ın mesajını İspanyolca altyazılı şekilde almasıydı. Çok mutlu oldu çünkü bence Manusos herkesten daha çok biliyor. Manusos üzerinde de bazı teoriler var. Çünkü onların hiçbir yemeğin hiçbir şeyini yemiyor. Biliyorsunuz çöpteki şeyleri yalıyordu hatırlarsanız. Hatta kodlar arıyor. Bu kodların da birinci bölümü hatırlarsanız bilim adamları derin uzaydan 600 bilmem kaç ışık yılı uzaklıktan 4 parçalı kodlar almışlardı, mesajlar almışlardı. Burada Manusos'un da kod araması bununla bir bağlantılı olabilir. Yani Manusos eskiden onlardandı, şimdi bu tarafa geçti olabilir. Çünkü çok şey biliyor gibi Carol'la buluşması çok şeyleri doğurabilir, çok şeyler öğrenebilirler. Neden böyle düşünüyorum? Bir de şöyle düşünün. Manusos'un annesi oğlum dedi. Bunlar hiçbir şekilde böyle konuşmazlar. Bunlar kendi bedenlerinin ne olduğunu aslında çok şey yapmıyorlar. Mesela Carol biriyle konuştuğu zaman, hani bu bahçelerini yapmaya yardım eden biriyle konuştuğunda o adın ne demişti? O demişti ki bu bedenin sahibinin adı bilmem kim dedi. Yani bunlar kendilerini farklı görüyorlar. O bedenle şey görmüyorlar. Bu kadın dedi ki Manusos'a oğlum dedi. Bu çok önemli bir şey. Çünkü bence virüs bulaşmışlar Manusos'un olayları tersine çevirebileceğini düşünüyor. O yüzden gitmesini hiç istemiyorlar. Ama ellerinden de bir şey gelmiyor. Biliyorsunuz bazı şeyleri yapamıyorlar. Bir de şöyle bir o taraftan bu tarafa geçmeyle ilgili başka bir teorim daha var. Mesela şöyle bir şey düşünün. Biz İngilizce izliyoruz burada tabii ki. Siz Türkçe izlerken nasıl konuşuyorlar bilmiyorum ama 5. bölümün başında herhalde Carol Zosha'nın doktoruna diyor ki how is she diyor. O nasıl diyor. Doktor diyor ki she is going to be fine diyor. Yani o iyi olacak diyor. Ama burada she kelimesi kullanıyor. O. Bunlar bu virüs bulaşmışlar. Her zaman biz diye konuşurlar bilirsiniz. Yani biz böyle düşünüyoruz, biz böyle yaptık, biz böyle şey yaptık diye. O yüzden Zosha da kalp krizinden sonra bu tarafa geçmiş olabilir. Bu da farklı bir teorim. Bunu da diğer bölümlerde göreceğiz. Ortalığın daha çok karışacağını umuyorum. O yüzden izlemeye devam. İyi seyirler.